Açılışta bir üstünlük kurdunuz. Birçok iyi oyun. Nasıl yanıt verirseniz verin birinci 4 ile başlar. İyi bir ilk hamle. Merkezde yer kaplayıp filini geliştirmeye açtın. The Queen's Gambit, piyonunuzu ele geçirip geçirmemenize bakılmaksızın birçok iyi seçenek sunar. Savunma ve geliştirme. Bu çizgi Marshall savunması olarak adlandırılır. Artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz bir veziri tehdit ederek bir tempo kazanmak konusunda. Atı geliştirir ve merkeze saldırır. Atını dışarı çıkarıyor ve merkezdeki etkisini artırıyor. Bir tehdit oluşturmaktasınız devamındaki taş değişimlerinden sonra bir piyonu ele geçirmek ve taş kazanmak konusunda. Artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz. Devamındaki taş değişimlerinden sonra bir piyonu ele geçirmek ve taş kazanmak konusunda. Bir fırsat kaçırdı taktiksel olarak bir piyon kazanma konusunda. Güzel. Zayıf bir piyonu ele geçiyorsunuz. Tüm taş değişimleri tamamlanınca taş kazanıyorsunuz. Bir şansınız var bir taşı şah açmazına alarak bir vezir kazanmak konusunda. Şaha yönelik açmazı kullanarak taş kazanacaksınız. Burada en iyi hamlelerden birini oynadı. Geri alıyor. Bu hamle filin aksiyona dahil olması için hazırlanır. O kırılgan veziri fark ederek ve onu ele geçirerek güzel bir görüş yeteneği gösterdiniz. Onun taşı geri alması aynı anda fili oyuna dahil ediyor. İyi iş başardınız. Mükemmel bir hamle. Sıradan bir geri alma hamlesidir. Rok yapmak şahınızı korur ve kalenizi etkinleştirir. Atı merkeze saldırarak oyuna giriyor. Taş değişimleriyle konumu basitleştirmek mantıklıdır. Net bir geri alış. Bu hamle iyi bir hamledir. O oynanabilir. Bedava bir er ele geçirdiniz. Kalenize saldırdı ve onun kaçması gerekeceği için zaman kazanıyor. Tabii ki de doğru. Tehlikeden uzaklaşın. Atının konumunu iyileştirdi. O eri almak sizin için kolay oldu. Taşını geliştiriyor ve sizin vezirinize saldırarak tempo kazanıyor. Vezirinizi ele geçirilmeye karşı zayıf halde bıraktınız. Zayıf vezirinizi alıyor. Taşı geri alırken bir taş daha geliştirdiniz. Onun tercihi hoşuma gitti. Siz saldırıya uğradığı takdirde hareket edebilmesi için şaha alan oluşturmaktasınız. Rakibiniz bir at kaybediyor ama siz zaten kazanan bir konumdaydınız. O atı almak sizin için kolay oldu. Bir tehdit oluşturmaktasınız sonuçta şahmata zorlamak konusunda. Onun hamlesi sizi durdurdu sonuçta şahmata zorlamak konusunda. Bedava bir fil ele geçirdiniz. Bir şansınız var sonuçta şahmata zorlamak konusunda. Rakibinizin kaçışı yok. Doğru hamlelerle zoraki bir şahmat yapabiliyorsunuz. O şahını kalenizin şah tehdidinden uzaklaştırmaktadır. Daha iyi bir seçeneğiniz vardı ama bu kötü değil. Artık bir şeyler yapma kabiliyetine sahipsiniz sonuçta şahmata zorlamak konusunda. Şimdi zoraki şekilde şahmat ile kazanabilirsiniz. Son taşını da oyuna sokarak konumunu tamamen seferber ediyor.
Kitap işi bir arka sıra matı gerçekleştirdiğiniz için tebrikler.